Padişahlarına darbe yapıp Yıldız Sarayı'nı yağmalatıp Yıldız Sarayı'nı kumarhaneye çevirten adam bunlar. Kendi padişahlarını Alaaddin'i, Selanik'teki Alaaddin'i köşküne sürgün edip orada bir Yahudinin evinde kal, zorla kaldıran ve onun bahçesinde Bulgar komityacılarla beraber içkili mezeli eğlence yapan adam bunlar. İttihatçılar dediğiniz bunlar. Kim İttihatçılar? Kendi padişahına asi gelen adamlar. Ama orada Bulgar'a, Yunan'a, Sırp'a karşı savaşmaktan kaçan adamlar. Bunlara ikinci videomuzda geniş değineceğiz dostlar. Gerçekten çok önemli. Balkan savaşlarını çok iyi tahlil etmemiz lazım. Trablusgarp'taki hataların aynısını Balkanlarda da yaptılar. Göz göre göre Balkan toprakları elimizden gitti. Göz göre göre Trablusgarp elimizden gitti. Ama tabii Enver Paşa amcası falan oralara gittiler. Orayı kurtarmaya çalıştılar. Ne demişler? Bağda harabul Basra. Basra harap olduktan sonra neye yarar? Sen orayı askersiz, komutansız, silahsız bırak. Sonra toplan kurtarmaya git. O kahramanlık. Böyle mi olur? Sen orayı tedbir alacaksın. Evvela tedbirini alacaksın. Evvela işgale karşı savunacaksın orayı. Sen işgalin karşısında Trablusgarp'ı kurdun karşısında kuzuya çevir. Sonra git kurtarmaya çalış. Kurtarırsın. Kurtaramadın da. Orası da elden gitti. Bakın dostlar, Fahir Armaoğlu'nu okuyun. on dokuzuncu yüzyıl siyasi tarihi. Enver Ziya Karal'ı okuyun. Hatta Yusuf Hikmet Bayur'u okuyun. Türk İnkılap Tarihi. Sina Akşin'e bakın. Farklı kaynaklardan bakın. Arşiv vesikaları. Enver Ziya Karal nasıl gafilce toprakları kaybettiğini anlatıyor. Bak ne diyor Enver Ziya Karal. Dikkat edin. Trablusgarp'a kuvvet gönderip İtalyanları kızdırmaktan ise orada mevcut bir fırka kuvvetin dört taburunu Yemen'e göndermekle güya onlara güven telkin edip Trablus'a saldırmalarını önleyebileceği gibi bir zavallılık göstermişti diyor. Bir zavallılık, zavallı insan bunlar. Ama siz kendi baş tacı yaptığınız adamları okumazsınız. Enver Ziya Karal'ı dahi okumuyorsunuz. Yusuf Hikmet Bayur'u okumuyorsunuz. Okuyun, göreceksiniz.